Nilay gördüm orada. Nilay buraya da gelmiş. İlkin buraya nasıl geldi? Koşun koşun koşun. Nilay koşun odaya. İlkin koşun odaya. Nilay gel, Nilay gel, orada durma. Koş odaya, koş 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 koş. Kapıyı kapatalım. İlkin gel kapıyı kapat. İlkin gel kapıyı kapatın. Tutun kapıyı, tamam mı? Nilay gel yanıma. Nilay, Nilay. Gel yanıma. Kapıyı tutun, tamam mı? Gelmesin. Kapıyı tutun.
Anne bu ne?
Nilay ne yapacağız Nilay? Yusuf sen ne yapıyorsun? Böyle mi korkutacaksın uzaylıyı?
Evet.
Aferin sana, iyi fikir. Aferin Yusuf sana. İlkin yine geldi. İlkin bak orada oynuyor, hareket ediyor İlkin. Dans yapıyor İlkin. Gel bak, gel gel burada. Koltuğun altında niye saklandın sen? Çocuklar ne yapalım? İlkin ne yapalım İlkin?
Anne orada uzaylı var.
Nerede? Nilay gördüm orada. Nilay buraya da gelmiş. İlkin buraya nasıl geldi? Koşun koşun koşun. Yusuf koş, Yusuf koş. Nilay koşun koşun odaya, odaya koşun. İnşallah buraya gelmez. Nilay, Nilay. Ne yapacağız İlkin?
Anne ben saklanıyorum. Anne
Saklanın saklanın. Nilay nereye gitti? Nilay orada mı saklanacaksın? Bakalım gelecek mi buraya İlkin? Ne yapacağız İlkin?
ben saklanıyorum vallahi anne size.
Saklanıyorsun. Odaya nasıl geldi? Kapıyı tutmuştuk. Nasıl geldi İlkin?
Ben ne bileyim anne şimdi maçtır. Galiba.
Yusuf ne yapalım? İlkin ne yapalım? Nilay ne yapacağız Nilay? Onu korkutalım mı? İlkin, İlkin arkanda. İlkin koş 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 koş. Nilay koşun arkanızda. Nilay koşun. İlkin koş koş koş. Odaya nasıl geldi ya İlkin? Ne yapacağız?
Anne ben buraya saklandım sizin yanında.
Yusuf gel, Yusuf kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım gelmesin ama kapıyı kapatıyoruz. İlkin geliyor, ne yapacağız? Saklanalım en iyisi ya.
Anne size olsun olmasın.
Nilay sen ne yapıyorsun orada Nilay? Buraya da gelir ama Nilay buraya da gelir. Siz oraya mı saklandınız? Ben de buraya saklanıyorum. İlkin, İlkin gel sen de yanıma İlkin. Korkuyorum ben. İlkin oraya mı saklanıyorsun sen? İlkin yine geldi. İlkin bak orada oynuyor, hareket ediyor İlkin. Dans yapıyor İlkin. Gel bak, gel gel burada. Koltuğun altında niye saklandın sen? Gel yanıma bak burada. İlkin gel sen de dans et. Belki seninle dans etmek istiyordur. Nilay'la dans etti gitmedi. İlkin'i istiyorum diyor bak. Seni arıyormuş. Evet evet, dans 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 dans. <laughs>
Dans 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 dans.
Koşuyor oradan Nilay. Bak arkasına geçti İlkin abinin. Minnacık oldu. Niye böyle ufaldı bu? Koşuyor. Dans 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 İlkin Nilay dans ediyoruz birlikte. Çok güzel. Evet, abur cuburları alıp belki gider. İlkin oraya bıraktın mı abur cuburları?
Bıraktım anne zaten görüyorum zaten orada.
Dur bakayım orada. Evet evet gördü. İlkin gidiyor, İlkin gidiyor abur cuburlara doğru. Orada dans ediyor, evet evet. Bak İlkin bak, İlkin bak oraya gitti. Gördün mü? Ufaldı ki hemen kaybolsun. Şimdi büyüyor. Alacak galiba. Abur cuburları alacak. İlkin abur cuburları aldı.
İlkin abur cuburlar nerede İlkin? Almış galiba. Yok. Bak hemen yok etti. Nilay abur cuburları aldı gitti Nilay. Hadi çıkabilirsiniz. Gitti. Ama abur cuburlar da gitti.
Nereye?